Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ranch M P Rina Roleplay'de grafik modu kurmayı gör- öğreteceğim arkadaşlar. Daha doğrusu öğreteceğim değil, göstereceğim. Belki biliyorsunuzdur. Öyle diyelim. Arkadaşlar aşağıdaki bıraktığım linkten indiriyorsunuz. Şöyle şu şekilde indir diyorsunuz. İndir diyorsunuz. Ben bir sorun görmedim arkadaşlar. Ondan sonra rar kız rar'ı açıyorsunuz. bir gigabayt indirildikten sonra arkadaşlar bakın. Septut. Geliyorsunuz buraya. Ben de bu. Şimdi girerim belki. Bakın buraya geliyorsunuz. Tık basıyorsunuz. Hedefteki dosyaları değiştir diyelim. Ben de yüklü olduğu için. Buraya basıyorsunuz. Browsing. Update. Ya şöyle arkadaşlar. Diyelim ki siz bulamadınız. Hemen geliyorsunuz masa üstüne ya da Ranch R P'niz nereden giriyorsunuz? Buradan tık yapıyorsunuz. Sağ, sağ klik koyuyorsunuz. Dosya konumu açtığınız zaman direkt geliyor. Update seçili, seçili olacak arkadaşlar. Next diyorsunuz. Bakın. Bunu da şöyle hemen şunu yazarak, bakın şunu yazarak görebilirsiniz. D, D X D C yazarak arkadaşlar. Sonra aç diyorsunuz. Bunu buradan göreceksiniz. on iki diyor. Bu dokuzsa bunu seçin arkadaşlar. Next diyorsunuz. Bunu diyorum ben. Normalde kendisi zaten seçili oluyor arkadaşlar. Sonra buradan direkt hepsini seçin yapıyorsunuz. Bakın bir bastınız direkt oluyor zaten. Seçili değilse bir daha basın. Sonra next diyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Biraz ben biraz böyle bekletebilir. Arkadaşlar oyununuzu biraz kastırıyor. Haberiniz olsun, denedim bir az önce. Oyununuzu bir tık kastırıyor, haberiniz olsun ona göre. Yani bilgisayarınız ortalama bir şeyse kullanabilirsiniz. Benim bilgisayarım çok iyi olmadığı için biraz kastı ama bir şey olmaz. Fotoğraf çekimlerinde falan arkadaşlar orada işe yarar. Ben de bu arada bunu başka bir kanaldan gördüm. Yani doğruyu söylemek gerekirse.
Arkadaşlar aşağı bütün her şeyi bırakacağım. Mesela buradan sonra fix diyorsunuz. Telefonum çaldı, kusura bakmayın. Bu aralar biraz hastayım. Bir daha çaldı. Bir saniye arkadaşlar, telefonumu uçak moduna alıyorum. Evet. Ee, evet arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra rar dosyasına geliyorsunuz. Şunu kapatalım. Ee, bir dakika. Ben de gitmiş nedense. İşte arkadaşlar açtığınız rar dosyasına geliyorsunuz. Rancher M P'nin içine ata, içine atılacaklar. Bunun hepsini tık diye atıyorsunuz arkadaşlar. Tık diye. Böyle atıyorsunuz. Böyle kapatalım. Yanlış şeyi kapattık. Onu fark ettim şu an. Hayda. İndirilenler bu. Evet. Bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunları arka plana alabilirsiniz. Bu muydu? Evet, bu. Arkadaşlar bunu alıyorsunuz. Sonra Rancher M P neredeyse burada. Dosya konumu aç. Bunların hepsini bakın şöyle büyütelim. Buradaki buradaki hepsini şu parolada arkadaşlar buradaki aşağı bırakacağım. Ya bende olduğu için büyük ihtimalle ek atmayacağım şimdi. Bakalım hatta var mı diye. Değil mi? Evet arkadaşlar, olduğu için ben atmayacağım. Oradakilerin hepsini Rancher M P'ye atıyorsunuz. Hedeftekileri dosyaları değiştir diyorsa değiştir diyorsunuz. Ve arkadaşlar oyunuza giriyorsunuz. Oyuna girip geliyorum. Evet arkadaşlar, grafik paketimiz kurulmuş. Hatta F ikiye bastığımız zaman da telefonumuzun çentikleri gitmiş. Zaten bunu şeyden de oyundan da ayarlayabiliyordunuz. Shift Enter basarak arkadaşlar kendinize göre bir ayar yapabiliyorsunuz. Mesela böyle bunları kapat aç yapabiliyorsunuz. Bu arada bunu herkesin içinde yapmayın. Sizi hile zannedebilirler. Bir dakika. Şöyle yapacağız. Alt Enter.
Heh. Bazen kapanmıyor arkadaşlar. Birkaç kere yapın. Shift Enter. Home tuşuna basarak da arkadaşlar buna açabiliyorsunuz. Şu, şuna basarsanız da buradan da bir şeyler ayarlayabiliyorsunuz herhalde. Ben de çok bilmiyorum, biliyor musunuz arkadaşlar? Neyse, şu anda hem kayıt açık hem de grafik paketi olduğu için biraz oyunum kasıyor. Kusura bakmayın. İyi günlerde kalın.